Ve Poladik Yaylası. Poladik Yaylası fotoğrafları sizlerle. Poladik Yaylası videosu sizlerle.
Evet, şu anda neredeyiz? Neredeyiz hocam?
Şu anda e, Poladik, Kayaaltı.
Poladik. Ardahan'ın yaylası mı?
Aha, Ardahan'ın yaylası.
Yaklaşık Ardahan on beş kilometre mi var?
Evet.
Kazlar.
Evet. Kazlar, traktör, bak şu hayvanlar, inekler falan. Selamünaleyküm.
Büyükbaş hayvancılık.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Şimdilik bu kadar.
Mevlana'dan Hacı Bektaş Veli'ye, Anıtkabir'den Çanakkale'ye, Hakkari'den Edirne'ye bir başkadır benim memleketim.